Selam, merhabalar. Ee, Temmuz ayı ikinci koli açılımız, açılışımızla karşınızdayım. Ürünleri tanıtmaya çalışacağım. Sesim birazcık kötü, kusura bakmayın. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hindiba kahvemiz. Hindiba kahve tokluk hissi yaratıyor. Sabahları aç karnına tükettiğimiz zaman özellikle diyet yapanlar, kilo vermek isteyenler kullanabilir. Rahat dört saatlik falan bir tokluk hissi yaratıyor. Yani dört saat falan yeme, içme, yeme içme isteği olmuyor. Tavsiye ederim. İçimi de çok güzel, hafif. Yani genelde hindibaya ağır diyorlar ama bana göre yani Nescafe gibi hafif geldi. Ya tadı Nescafe gibi değil hemen hemen ama daha onun gibi, yani çok sert bir içimi yok. Bu da aynı şekilde hindiba kahvemiz. Bunlar ikinci ay hediyeleri. Farmasiye üye olduğumuz zaman ikinci ay yüz seksen T L puanlık alışveriş yaptığımız zaman otuz iki T L değerindeki at kestanesi balsamı ve otuz T L değerindeki sarımsaklı şampuan hediye geliyor. Bunlar bu şekilde hediyelerimiz. Bu da kargo sıfırlama ürünümüz. Ben bu sabunun çıktığına çok memnun oldum. Ee, kargo sıfırlama ürünü de mesela ben sadece bir iki tane hindiba kahve siparişi verdiğim için hemen hemen on iki lira kartla ödemede kargo çıkıyor. Ama şirketimiz bize kargo ödetmemek için içine bir adet ürün, on beş T L değerinde bir adet ürün hediye gönderiyor. Bunu sattığımız zaman hem kargo ödememiş oluyoruz hem de beş lira falan elimize kalmış oluyor. Bu da aydınlatıcı sabun. Aydınlatıcı sabun en çok sattığım sabunlardan bir tanesi. Çok beğeniliyor, çok tercih ediliyor. O yüzden çok sevindim bu sabunun çıktığına. Bu kadar. Siz de farmasi ekibime katılıp e, hediyelerden, avantajlardan faydalanmak isterseniz detaylı bilgi için yorumlar kısmına yazdığınız zaman ben size tekrar dönüş yaparım. İstediğiniz her türlü şey, bilgi hakkında, ürün hakkında bilgi veririm. Hediyeler, e, belli puanlar üzerinde satış yaptığınız zaman hediyeler veririm. Veriyoruz daha doğrusu. Bizim kendi ekibimizde de e, müdürlerimizin falan çekilişleri de oluyor. Onlardan da hediyeler kazanıyoruz. Bu kadar da teşekkür ederim. Sağ olun. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.